Oğullarım, ölmeden önce size bir şey söylemek istiyorum.
Niye öyle diyorsun baba? Allah korusun. Allah'ın izniyle sana bir şey olmayacak.
Annenize sahip çıkın. Ben yokken annenize sahip çıkın.
Baba, baba dur baba. Hayır baba, hayır.
Oğlum size önemli bir şey söyleyeceğim. Büyük bir ihtimalle şaşıracaksınız.
Söyle bakalım anne, neymiş?
Tamam söylüyorum. Oğlum biz Kemal Bey'le evlendik. Biraz ani oldu ama.
Merhaba çocuklar, ben sizin yeni babanız.
Ne? Daha babam öleli bir ay oldu lan, bir ay oldu. Bir ayda ne çabuk unuttun sen babamı. Ben gidiyorum ya, ben gidiyorum.
Oğlum dur nereye?
Çıldıracağım Allah'ım ya, çıldıracağım.
Of Allah'ım of. Alışacak yavaş yavaş, kusura bakma.
İnşallah alışır. İnşallah.
Allah'ım, hem babamın ölümü, ardından annemin böyle bir adamla evlenmesi. Allah'ım sen bize güç ver. Biz bu acıya nasıl dayanacağız? Ne yapacağız biz ya? Ne yapacağız biz ya? Çıldıracağım Allah'ım. Annem böyle bir şey nasıl yapar annem? Annem böyle bir şey nasıl yapar? Aklım almıyor. Hiç mi sevmiyordu babamı? Daha bir ay oldu öleli. Of of Allah'ım sen bizim yardımcımız ol Allah'ım. Eve de gitmek hiç istemiyorum ya. Hoş bulduk kardeşim. Benim başım ağrıyor. Ben birazcık yatacağım. Size iyi akşamlar. Allah'ım ben bu adamı görmeye dahi tahammül edemiyorum. Ben ne yapacağım Allah'ım?
Bana bak Mehmet Ali.
Efendim, ne oldu? Ne istiyorsun?
Yeni ba- Yeni babam benim.
Niye geldin yanıma?
Beni kabul edeceksin. Çok
Benim bir babam var, tamam mı baba? Seni asla kabul etmeyeceğim.
edeceksin lan.
Hayır etmeyeceğim.
Edeceksin şerefsiz. Bir daha asilik yaptığını görmeyeyim.
A a
Bir daha bana karşın çıktığını görürsem seni öldürürüm. Tamam mı?
Şerefsiz herif. Babam bana bir tokat daha yatmadı lan. Bu adam kim de bana vuruyor ya. Of anne, of anne.
Onun adına ben özür dilerim.
Önemli değil. Önemli değil ama sabrım taşıyor artık.
Mehmet Ali, seni bu evden kovuyorum. Defol.
Kimi kimin evinden kovuyorsun lan sen? Kimi kimin evinden kovuyorsun?
Dur, ne yapıyorsun?
Sen karışma.
Peki lan.
Defol git lan. Çık git.
Peki lan.
Öldürürüm seni.
Kardeşim sen de gel.
Kardeşin gelmiyor. Yürü git lan. Bir daha görmeyelim seni.
Bu burada bitmeyecek. Bu burada böyle bitmeyecek. Tamam mı? Sizinle ben bir gün görüşeceğim. Sizinle ben bir gün görüşeceğim.
Oğlum.
Ağlamayın lan siz de. Ağlamayın. Susun. Sizi döverim lan. Sizi de döverim. O şerefsizin adını bir daha ağzına almayacaksınız. Almayacaksınız. Artık bu evin kralı benim. Bak buranın yemekleri mükemmeldir ha.
Hmm, bakacağız.
Afiyet olsun baylar ve bayanlar. Yemekler nasıldı?
Oğlum gözlerime inanamıyorum. Sen yaşıyor musun? Oğlum ne olur affet
Ne? Affetmek mi? Ben size demiştim değil mi? Ben size demiştim bir gün hesap soracağım diye. Şimdi çıkın gidin lan dükkanımdan. Çıkın gidin. Bir daha gözüm görmesin size.
Ne olur, ne olur bizi affet.
Yürü.
Ne olur, ne olur bizi affet.
Yürü. Hadi yallah. Bir daha karşıma çıkmayın. Sus lan. Bir daha sakın ha sakın karşıma çıkmayın. Allah'ım sen bugünleri bana gösterdin ya. Sana bin şükürler olsun. Sen bana intikam almayı nasip ettin ya. Sana bin şükürler olsun.